Evet, ritmik okuma yapacağız biraz. Örnek bir tane göstereceğim sana. Ardından sen yapacaksın. Bak nasıl okuyor.
Ta, ta, ata.
Evet. Ta, ta, ata. Şimdi bir sonrakinde ben senden istiyorum aynısını. Evet.
Ta, ta, tak.
Bir daha. Bu ne?
Tak.
Tak mı yoksa
Ta,
tat, değil mi? O sondaki ses t, tat. Devam edelim.
ta, ta, tane.
Harikasın.
At, at, atla. Le, le, let.
Çok güzel.
Let, let, tat, let.
Yok, bir daha olmadı. Bir daha bak. O heh, atlet.
Atle.
Çok güzel. Atlet. Atlet.
Let, lat, lat, talat.
Talat. Aferin sana.
Lat, lat, talat.
Yok, bir dakika. Ne var? Dikkatli ol. Neyle başlıyor?
Lat, lat. Hmm,
Ben bir yandan kalemimi de alayım.
An, an, lat.
Heh, evet, evet, evet. Anlat. Bak, önce burayı okuyoruz. An. Zaten burası da lat. Çünkü şurada okudun zaten orayı. Anlat. Oldu mu?
Oldu.
Çok güzel. Devam ettireceğim şimdi. Evet, neydi bu?
Tut, tut, tut.
Çok güzel. Bak, tutu okudun zaten. Burası tut değil mi? Şimdi devam et.
Tut, tut, tutma.
Harikasın. Son. Bu sefer de önce uzun olanı okuyacağız. En sona kısası kalacak. Evet. Şöyle ben sana yardımcı olmak için de çizebilirim. Bak şöyle. Sonra da bu.
Tane, tane, tane,
Evet, şu sonuncusu ne?
Ta.
Çok güzel. Tane, tane, ta. Burayı da bitirdik. Çok güzel gidiyoruz. Aferin sana. Şimdi
Mola çıktı burada.
tamam, onu e, önünde mi duruyor?
Evet.
Ona tıklayıp kapatma tuşu varsa tıklayıp geçebilirsin.
Çarpı var bir tane.
Çarpıya dokun, kapat onu. Şimdi ben buraları bir geçeceğim. Evet, şöyle bilgisayara karşı ufak bir hızlı okuma yarışması yapalım, tamam mı? Şimdi burada kelimeler çıkacak dört tane. Ben örnek bir tane göstereyim istersen sana.
Tut.
Şimdi bilgisayar buraya dokunmaya çalışacak. Seninle bilgisayar yarışıyor. Ha bak, o bildi. Sen, sen ondan önce buraya tıklamaya çalışacaksın.
Tane.
Senin tarafın sol taraf, onun tarafı, bak o bilemedi. Ben bastım bildim mesela.
Etli.
Etli. Hemen basmam lazım ondan önce.
Talat.
Talat diyor bak mesela. O benden önce basarsa buraya basacak ama ben basacağım onun yerine. Basamadım. O benden önce bastı.
Tane.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bu şekilde bilgisayara karşı yarışacaksın.
At. Tat.
Evet bak ben yapıyorum şu anda.
Tak.
Hızlıca bitireceğim.
Etli. Tane.
Tane. Evet. Hazırsan kontrol sende olacak. Sen yarışacaksın bilgisayara karşı. Başlatıyorum.
Başladım.
Tamam.
Başladım.
Tutma.
Hangisi tutma? Evet, bilgisayar senden önce
Tutma.
Etli.
dokundu. Etli. Etliye dokun hemen. Hangisi etli?
Etli.
Bravo.
Tane.
Taneye dokun hadi bakalım. Tane tane tısla başlıyor. Harikasın. Aferin sana.
Tut.
Tut. Tut. Çok güzel.
Tak.
Harika gidiyorsun Zeynep.
Tutma.
Tutma. Aa, o yanlış bildi. Acele etme. Tutma. Harikasın.
Ma.
Tane.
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 Çok güzel. Aferin.
Etli.
Etli.
Anlat.
An. Ah, o, o bizden önce
Anla.
Tut.
buldu. Tamam. Yanlışlıkla dokunduk buna da. Tut hangisiydi? Tut. Evet, o bildi bak. Çok güzel. Aferin. Biz kazandık. Tebrik ederim seni. Şöyle bir çak bakalım. Çak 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 kameraya doğru. Hop. Aferin sana. Çok güzel. Şimdi bir etkinlik daha yapalım. Halat çekme yarışması yapacağız. Aynısı aslında. Yine buradaki kelimeleri bilgisayardan önce bilmeye çalışacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlayalım.
Tut.
Tut. Hemen dokun. İkinci kez dokunman gerekebilir. Çok güzel. Aferin. Artık tek dokunma.
Talat.
Atlama,
Atlama. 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 Aferin sana.
tutma,
Tutma. Süper. Çok güzel.
tane,
Evet, o önce bildi.
at,
Ah, yanlış oldu. Tamam, sıkıntı yok. Atın hangisi olduğunu biliyorsun. Oraya yanlışlıkla dokundum, biliyorum. O da ya- yanlış oldu.
anlat, tak,
Tak.
tat,
Tat.
etli.
Harika. Bilgisayar sana karşı hiçbir şey yapamıyor Zeynep. Aferin sana. Sen okumayı çok güzel öğrenmişsin. Tebrik ediyorum seni. Şimdi başka bir etkinlik yapacağız.
Çok güzeldi halat çekme. Ta oralara kadar geldim.
Ve evet, kenara kadar çektin değil mi? Beğendiğin için çok sevindim ben de. Güzel.
Verilen öğrencinin adını dinleyelim. Öğrencinin adını oluşturmak için uygun sesleri sırasıyla sürükleyelim.
Evet, adını bir dinleyelim öğrencinin ve adını sen buraya yine sürükleyerek hangileri gelmesi gerekiyorsa adını yazacaksın. Bakalım.
Benim adım Tuana.
Tu, a, na. Ağzımızdan üç defa da çıkıyor. Önce tu'yu yazman lazım. Yanına a, sonra da na. Ama bir şey söyleyeceğiz. İlk başta hangi harf gelecek? T gelecek. Peki küçük T da var burada, büyük de var. Hangisini götüreceğiz?
Büyük.
Neden büyük? Çünkü
Çünkü bu bir isim. Eğer isim olmasaydı küçük koyacaktık bunu. Ama şimdi bunu koymamız lazım.
harikasın. Evet, insan isimleri büyük harfle başlar, değil mi?
Öğretmenimiz de diyordu bunu.
Aha, çok güzel. Çok güzel. Sen de çok güzel öğrenmişsin. Evet. Nasıl devam edeceğiz? Tu, tu, sonra evet, tu, çok güzel.
Su,
Şimdi gelecek tu, a, na.
su.
Tam yerine koyalım. Aferin. Götür onu.
Olmadı, kaçıyor ben.
Yaramaz kaçıyor ya. Evet, yaramazlık yapıyor bu A. Evet, tu a oldu şu anda. Ne eksik? Na. Na. Tu a, na.
İlk önce hmm koyacağız, sonra da A.
Harikasın. Ama bu harfler de çok yaramazmış ya. Nasıl da kaçıyorlar?
Beni tutmayın diyorlar. Yaramazlık yapıp kaçıyorlar.
Evet. Ama sen tuttuğun gibi onları tekrar yerlerine koyuyorsun.
Evet, birincide kaçsalar da ikincide kaçamazlar.
Evet, aferin sana. Oldu mu şimdi burası? Ne yazıyor burada?
Tuana.
Çok güzel. O zaman hemen kontrolümüzü yaptık.
Aferin sana. Doğru bildin.
Aferin sana, doğru bildin dedi ve hemen devam edelim.
Verilen öğrencinin adını dinleyelim. Öğrencinin adını oluşturmak için uygun sesleri sırasıyla sürükleyelim.
Evet, bakalım uygun sesler neler? Bu öğrencinin adı neymiş?
Benim adım Umut.
Umut. Bak ağzımızdan iki defa da çıkıyor. U, ikinci defada da mut. Önce U'yu yazmaya çalış. U. Peki tek...
Burada başka büyük harfler de var.
Evet, başka büyük harfler de var. Peki.
Beni şaşırtmak için.
Seni şaşırtmak istiyorlar ama bakalım şaşıracak mısın? Umut yazacağız. Bir daha. Evet. Çok güzel. Diyorsun ki büyük U harfiyle başladık. Şimdi mut yazacağız. Mut.
Çünkü insan ismi.
Harikasın. Büyük harfle başlamamızın sebebi insan ismi.
U, U,
Mut.
Mut.
Olmadı. Tam tutamadım. Bir daha. Evet. Sakın bırakma. Götür.
Kaçıyor yine.
Çok güzel. Şimdi ikinci söylediğimize odaklanıyoruz. Mut yazacağız. Mut. U'yu yazdık zaten. Sonra mut olacak.
Nut değil. Nut değil, mut.
Evet. Aferin.
Bu harf değil.
Evet. Şimdi U'yu götür, götüreceksin değil mi? Mut yazmak için.
Evet.
Tamam, götürelim. Yerine koyalım hadi.
U, U, mu.
Mut. Evet. U, mut. Tekrar son...
Bu, bu koymadan önce umu olmuştu.
Heh. T'yi koyunca ne oldu peki?
Umut.
Çok güzel. Kontrolümüzü yapıyoruz.
Tebrikler, doğru bildin.
Harikasın Zeynep. Evet Zeynep, bugünkü dersimizin sonuna geldik. T harfiyle ne yaptık? Önce T harfi nasıl yazılır? Bunu öğrendik. Ardından onunla heceler oluşturduk. Ardından da kelimeler oluşturduk. Belki bir sonraki derste de ne yapacağız? Metin okuyacağız. Cümleler oluşturup o metinleri okuyacağız. Tamam mı?
Tamam.
O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.